Bir gün başta Ebu Zer olmak üzere muhacirlerin fakirleri Peygamber Efendimiz'e gelerek şöyle demişler. Ya Resulallah, varlık sahipleri yüksek dereceleri ve daimi nimetleri alıp gittiler. Çünkü onlar da bizim gibi namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Ancak onlar sadaka veriyor, biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyor, biz edemiyoruz. Peygamberimiz onlara şu müjdeyi vermiş. Ben size bir şey öğreteyim mi? Onunla sizi geçenlere yetişir, sizden sonrakileri de geçersiniz. Hem hiçbir kimse sizden daha faziletli olamaz, meğer ki sizin yaptığınız gibi yapmış olsunlar. Her namazdan sonra 33 kere Sübhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber derseniz tamamı 99 eder. Yüzün tamamında da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala külli şeyin kadir derseniz günahlarınız denizin köpüğü kadar da olsa bağışlanır buyurmuştur. İnşallah bizler de bu duaya mazhar oluruz ve günahlarımız ne kadar çok olsa da inşallah bağışlanır. Gelin günahlarımızın bağışlanmasına vesile olacak bir dua edelim ve Allah'a samimi ve ihlaslı bir kalple amin diyelim. Allah'ım, kalplerimizi senin yolundan ayırma. Allah'ım, işimizi kolaylaştır. Allah'ım, bize bol ve bereketli rızık ver. Allah'ım, amel defteri sağından verilenlerden eyle. Allah'ım, bizleri salih kullarının arasına kat. Allah'ım, bizi, ailemizi ve sevdiklerimizi koru. Allah'ım, bize iyilikler ihsan eyle. Allah'ım, zalimlere karşı bize yardım eyle. Allah'ım, günahlarımızı bağışla ve bizi affet. Allah'ım, iki cihanda da bizleri mutlu et. Allah'ım, şükrünü eda edenlerden eyle. Allah'ım, içimizden kötülükleri sök at. Allah'ım, bize güç ve kuvvet ver, birlik içinde yaşat. Allah'ım, şeytan ve dostlarının şiddetinden ve şerrinden sen bizleri koru. Allah'ım, güzel yaşayıp hayırlı amellerle cennette müjdelenenlerden eyle.
Allah'ım sevgi, saygı, muhabbet ve en önemlisi samimiyetle yaşat. Allah'ım özümüzü, sözümüzü, gönlümüzü bir eyle. Muhakkak ki senin, muhakkak ki senin her şeye gücün yeter. Amin.